Rahmanirrahim. Emirdağ mektuplarından kuraklıkla ilgili mektubun ilk bölümünü okumuş idik. Devam ediyoruz. Bu münasebetle kısacık altı nokta beyan edilecek. Yağmur duası ve namazın neticesi görünmedi, faydası kaldı. 2-3 defa bulut toplandı, yağmur vermeden dağıldı. Neden sualine cevap olarak yazılan bir mektup olduğunu tekrar hatırlatalım. Altı nokta beyan edilecek. Birinci nokta, nimet ve rahmet ilahiyenin fiyatı şükürdür. Rabbimizin bize verdiği nimetlerin ve rahmetin fiyatı şükürdür. Biz şükrü hakkıyla vermedik. Evet, rahmetin fiyatını şükürle vermediğimiz gibi zulmümüzle, isyanımızla gadabı celbediyoruz. Şükretmek bir tarafa, zulümlerle, isyanlarla gadabı celbediyoruz. Şimdi zemin yüzünde zulüm ve tahribat, küfür ve isyanla nev-i beşer tam tokada kendini müstahak etti. Yeryüzünde zulüm ve istibdat, zulüm ve tahribat, küfür ve isyanla nev-i beşer, insanlık tam tokada kendini müstahak etti. Demek ki bu mektubun yazıldığı tarihlerde de belki İkinci Dünya Savaşı yılları, zulüm ve tahribat, küfür ve isyan almış başını gidiyor. İnsanlık tam tokada kendini müstahak etti ve dehşetli tokatlar yedi. Elbette bir parça hissemiz de olacak. Şimdi de dünyanın haline baktığımız zaman, ülkemizin haline baktığımız zaman maalesef zulümlerin, tahribatın, küfür ve isyanın eksik olmadığı bir tabloyla karşı karşıyayız maalesef. Ve bu yüzden tam tokada insanlık kendini müstahak ettiği gibi ve dehşetli tokatlar yediği gibi bizim de bir parça hissemiz olacak. Bu bir hikmetlerden birisi bu. İkinci nokta, hadiste var ki hatta deniz dibindeki balıklar dahi günahkar ve zalimlerden şekva ediyorlar ki onların yüzünden yağmur kesilir, hatta bizim nafakamız azalır derler. Hadis-i şerif çok enteresan. Balıklar halbuki suyun içinde, denizin içinde. Yağmur yağsa ne, yağmasa ne onlar için. Ama onlar dahi günahkar ve zalimlerden şikayet ediyorlar ki onların yüzünden, günahkarların ve zalimlerin yüzünden yağmur kesilir, hatta bizim nafakamız azalır derler. Evet, bu zamanlarda öyle günahlar, zulümler oluyor ki rahmet istemeye yüzümüz kalmıyor, masum hayvanlar da azap çekerler. Öyle günahlar, zulümler oluyor ki rahmet istemeye yüzümüz kalmıyor, masum hayvanlar da azap çekerler.
Balıklar, diğer hayvanlar. İşte kuraklık sebebiyle gene aynı sıkıntıyı çeken bilmediğimiz nice hayvanlar var belki. Üçüncü nokta, ayette vardır öyle musibetten kaçınız ki geldiği vakit zalimlere mahsus kalmaz, masumlar ve mazlumlar da içinde yanar. Bu çok çarpıcı bir mesaj. Ve bunu Üstad deprem bahsinde de okuduk daha evvel derslerimizden birinde. Bu ayeti orada da zikrediyor. Bu ayet Enfal suresinin 25. ayeti. Öyle bir musibetten kaçınız ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmaz. O zulmü o musibeti davet eden aslında zalimlerin zulümleri. Ama o musibet geldiği zaman sadece o zulmü işleyen zalimlerle sınırlı kalmıyor. Masumları da, mazlumları da yakıyor. Bundan kaçının diyor Rabbimiz. Çünkü musibet-i ammeden, herkesin etkilendiği umumi musibetten masumlar harika bir tarzda yangın içinde selamette kalsalar, masumları ayırarak o musibet gelse, hikmet-i diniye bozulur. Dinin hikmeti, sırrı bozulur. Neden? Çünkü din bir imtihan, bir tecrübedir. O vakit Ebu Cehil gibi fenalar aynen Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi tasdik ederler. Masumları hariç bırakırsa o imtihan sırrı bozulur. İnsaniyetin en aşağı mertebesinde olan küfründen dolayı Ebu Cehil'le, o da iman eder çünkü böyle bir halde, en yüksek mertebesine insanlığın çıkmış olan o sadakatiyle, imanıyla Hazreti Ebu Bekir Sıddık aynı konuma gelir. O zaman imtihanın bir manası kalmaz. Onun için musibet-i ammede masumlar da bela çekerler. Ama masumların böyle bir akibete uğradıktan sonraki telafileri ne olacak? Bunu Üstad o ilgili bahiste izah ediyor. Eğer vefat ettilerse şehit hükmüne geliyorlar. Canları, malları zayi olduysa o da sadaka hükmüne geçiyor. Fani malları bakileşiyor. Zaten bu ahiret inancından başka bu teselli verecek başka bir inanç da yok. Evet, dördüncü nokta, şimdi malda ve rızıkta hilelerle, suistimalle, rüşvetle çok haram karıştığı. Şimdi mal kazanırken haram yollardan kazanıyor. Keza rızık da aynı şekilde hileler, suistimaller, rüşvetler o kadar yaygın ki. Bu haramlar karışınca ekinciler, çiftçiler kendi malına hakkıyla sahip olmadı. Onlarda da benzer haller var. Ve 10 adamdan 2-3'ü tam rahmete müstahak ise Bu kazanç sağlayanlardan sadece o 10 kişiden 2-3'ü şükrünü eda ederek ve haram karıştırmayarak tam rahmete hak kazandıysa da ikincilerin malından istifade edenlerden 5-6'sı aynı şekilde ikinciler de, çiftçiler de ya zulümle haram karıştırmakla başkasının hakkına el koyuyor, gasp ediyor, hırsızlık yapıyor, çalıyor, işte faiz işine giriyor vesaire. Ya şükürsüzlükle rahmete istihkakını kaybediyor. Ve böyle olunca nimet şükür görmeyince ve kazançları haram karıştırılınca bunun cezası olarak işte böyle bir kuraklık afetine maruz kalıyoruz. Yağmursuzluğun bir hikmeti de bu. Evet, bu mektubun, kuraklıkla ilgili mektubun bu ikinci kısmında kuraklığın 4 hikmetini okumuş olduk. Kalan 2 noktayı da bir sonraki dersimizde inşallah okuyalım. O derste buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.